Architecht Ürün Sohbetleri serimize hoş geldin Nurcan. Bugün seninle AppWys dijital platform ürünümüzü konuşacağız. Avrupa'da da çalışan harika bir ürün. Bunun hem teknik detaylarını hem de ürünün gelecek vizyonunu senden dinleyeceğiz. Ben çok uzatmadan AppWys nedir diyerek soruma başlamak istiyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için. AppWys finansal çözümler sunan low code bir platformdur. Herhangi bir geliştirme yapmadan devreye alacağınız, geliştireceğiniz ürünlerinizi AppWys üzerinde devreye alabilirsiniz. Ne yapabiliriz? Web'de kullanabiliriz. Mobil uygulama desteği de var AppWys'ın. Native olarak mobil SDK'da sunuyoruz. Bunlarla birlikte istediğiniz süreci devreye alabilirsiniz diyebilirim kısaca.
Peki low code'u biraz daha açabilir miyiz? Burada ürüne hangi yetkinliği kazandırıyor low code olması?
Low code şu demek, aslında herhangi bir geliştirme yapmadan, bir geliştirici olmadan sadece tanım yaparak bir özelliği devreye almak demek.
Aslında burada çok teknik anlamda bilgi seti gerekmeden de bunu değil mi?
Evet.
Daha basit bir şekilde.
Evet. Tanım tabanlı diyoruz.
Peki Nurcan, AppWys kimlere hitap ediyor?
AppWys'ın aslında hitap ettiği kesim çok geniş. Bankalar, sigorta şirketleri, en başta diyebilirim, e-para kuruluşları diyebilirim. Tabii ki biz Architecht olarak finansal çözümlere öncelik veriyoruz. AppWys'ın yetkinliği çok fazla var ama biz finansal çözümleri önceliklendiriyoruz diyebilirim.
O zaman biraz da AppWys'ın sunduğu avantajlardan konuşmak istiyorum. Burada neler sağlıyor ürün?
Ürün aslında hızlı bir akış sağlıyor bize. Yapmak istediğimiz herhangi bir özelliği, eklemek istediğimiz bir özelliği hızlıca yapmamızı sağlıyor. Mesela onboarding gibi bir işlem ya da kredi hesaplama gibi bir işlem ya da kredi kartı başvurusu almak gibi bir işlemi hızlıca devreye alabiliyoruz.
Tek fonksiyon burada en önemli hız mı? Daha çok oraya odaklandınız ama.
Aslında hız ve aslında altındaki bir bilgi birikimi diyebilirim. Buradaki finansal çözümle bizim işte takip ettiğimiz regülasyonlarla birlikte güvenli bir şekilde bir uygulamayı devreye almak aslında AppWys'ın en önemli özelliği.
Nurcan, AppWys'ı yeni dönemde nasıl gelişmeler bekliyor? Bunu da senden kısaca alabilir miyiz?
Evet, aslında şu anda hayatımızda en çok olan yapay zeka tabii ki. Her üründe, her şeyde yapay zeka karşımıza çıkıyor. AppWys da tabii ki bu yolda ilerleyecek. Şu anda zaten fraud detection kısmını AI ile birlikte yapıyoruz. Bunun gibi finansal çözümlerin içerisinde AI çözümlerini uygulamanın içinde sunmayı hedefliyoruz. Bunun içinde tabii ki uygulamayı oluşturmak, baştan bir süreci ayağa kaldırmak konusunda yine AI ile yapmak hedeflerimizden biri.
O zaman son soruma geçiyorum. AppWys şu an Almanya'da aktif olarak kullanılıyor. Burada nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Kullanıcılar memnun mu? Her şey yolunda mı?
Evet, çok memnunuz. Burada KT Bank AG'ye sağladığımız fayda bizi çok mutlu ediyor. Aslında biz ürünü yapan ve ürün tarafındaki kişileriz ancak bankanın sağladığı faydalar bize çok artı olarak yansıyor. Edindikleri müşteri sayısı, sağladıkları finansman miktarı, tabii ki biz bunların hepsini takip ediyoruz ve gelişmelerden mutlu oluyoruz. Yüzdesel olarak da edindikleri işte müşteri adedi ya da verdikleri finansman sayısı geçmiş yıllara kıyasla çok fazla arttığı için de sonuçtan çok memnunuz hepimiz.
Seni yakalamışken son olarak şunu sormak isterim. Yeni dönemde bizi neler bekliyor? Yani sadece KT Bank AG mi? Almanya'da farklı müşteriler edinmeyi de planlıyor musunuz? Bu soruyu da senden alabilirsem harika olur.
Evet, Almanya'da Avrupa Birliği bölgesinde aslında yeni müşteriler tabii ki hedef kitlemizde. Ayrıca bunun dışında Türkiye'deki servis bankacılığı konusuna aslında biraz daha konsantrasyonumuzu da vermeye çalışıyoruz. Servis bankacılığı konusunda da Türkiye'de öncülerden birisi olmayı hedefliyoruz.
Nurcan, çok teşekkürler. AppWys'ın gelişim yolculuğu ile ilgili aktardığım bu keyifli bilgiler için sana çok teşekkür ediyoruz. Architecht Ürün Sohbetleri serimiz kaldığı yerden sonraki bölümünde devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.